Başladık mı? Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte e, e,
Altından ne çıkarsa.
altından ne çıkarsa o kazanır kişi.
Sare açma Sare.
El.
Hadi bakalım taş kağıt makas kim başlayacak?
Taş, kağıt, makas.
Beş.
Hayır, sadece ben başlıyorum.
Ne yaptı ki ben Sare'yi görmedim.
O taş yaptı.
Taş mı yaptı?
Evet, kağıt.
O zaman abla kazandı. Hangisi Asel?
Hmm.
Aç bakalım neymiş.
Mayonez.
Tadına bakman lazım.
İyi, kaşık ver. İyi. Anne beğenmeyen kişilere limon ver o zaman. Yemek kişi.
Yok.
Tamam mı?
No.
Ne? Ne?
Ceza yok, yemece.
Taş. Şu kadar yeter.
Tamam.
Ya.
<laughs> Tamam, onu kenara koyar mısın?
Ya şunu versene.
Bardağı da al.
Bir daha bunu.
Nasıl da Asel, tadı beğendin mi?
Ay. Hayır, sadece açtın.
Açtın. Sare o neymiş? Tadına bakman gerek anneciğim.
Bakayım. Aa! Ketçap değil.
Al bakalım acaba ne çıkacak?
Bakın.
Çok azıcık. Çok azıcık.
Sare hadi su içersin.
Hadi mini minicik. Şu kadarcık. Dilini değdirsen yeterli. Beğendin mi? Neymiş bu?
Bakabilir miyim ben de tadına?
Neymiş Sare?
Bu.
Beğendin mi?
Bu.
Hmm.
Neymiş anne o ne?
Bilmiyor musun? Al bak bakalım. Anlamadın mı?
Ya bu ne ya? Bu ekşi.
Ekşi mi?
Ha.
Tamam sıra.
Çiğ köftenin ekşi şeyi.
Evet doğru. Nar ekşisi. Hadi bakalım.
Ne?
Sıra Asel'de. Asel seç bakalım.
Ay çok suyu seçtim.
Sare'ye de verir misin lütfen? Tamam hadi onu kenara. Sare sen seç.
Bu.
Ablası yardımcı olur musun?
Hmm. Sus.
Neymiş o?
Sus.
Sare çok şanslısın ya. Bak bakalım tadına.
Ağır
Tamam bekleyelim.
Ama çok şanslı geldi şu an.
Evet çok şanslısın. Hep sana güzelleri geldi. Sare nasılmış tadı?
Tuzu beğendi.
Güzel mi Sare?
<laughs> Tuzu nasıl beğendi sen çocuğum?
<laughs> Hadi Asel.
Beğenmedi. Ama çocuğa su veriyor.
Evet sıra Asel'de. Asel yavaş çek bence.
Ne çıktı?
Yeşil bir şey.
Acaba ne?
İnşallah güzel.
Kaşığın vardı anneciğim orada.
Ama mayonezli.
Ay alma onu.
Mayonez olmuş. İnşallah güzel bir şeydir ya.
Hadi bakalım.
Ya sen.
Acaba ne çıkacak Sare? Sence ne çıkacak?
Kayım ya.
Ne çıkacak?
İş. Güzel bir şey.
Ne?
Çok güzel.
Neymiş acaba?
Bal.
Ne?
Bal çok güzel. Bal.
Hadi bakalım. Neymiş Sare?
Bal.
Ba. Evet. Hadi Sare'ye de son kaldı.
Bal.
Sare'ye ne kaldı? Aç bakalım.
Limon.
Sare hep şansına kötülere geldi annem ya. Hadi. Çok azıcık bak bakayım. Ama Sare limon çok seviyor değil mi Sare?
Limon faydalı ama.
Devam edelim mi?
Çok sevdim limonu.
O zaman görüşürüz.
Görüş.
Hoşça kalın.
Ben.